iki yüz elli bin şehit daha versek, vatanı bölmeyeceğiz, bayrağı indirmeyeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Biz hepimiz peygamber ümmetiyiz. Saygıdeğer misafirler, bir tane sünnet, sünnet olan çocuğumuz vardır. Şimdi kına merasimine başlıyoruz damat beyimizle. Da olma hiçbir zaman için ahmak, damat beyimiz İzzet Çakmak. Bir alkışlıyoruz damat beyimizi. Hocam, hocalar, hocalar, Elvan Hoca, koyun hocası, Muammer Hoca. Havalar bugün çok serin. Nerede sanayinin hocası Hüseyin Derin? Aslanım ben gelmiş buraya bak. Sevgili değerli misafirler, sünnet olan çocuğumuza, damadımıza kına için dağ dağ bir işte olan buyursun. Hadi hocamıza veririz hocam. Sayın hocam ağzına gözüne sağlık. Bir alkışlıyoruz size Hüseyin hocamızı. Bir ilahiyle tabii canım buyurun. Fatih Hoca. Bizim koyun hocası nerede? Elvan. Gezdim Arıdağ Van. Nerede hocamız Elvan? Elvan Hoca. Muammer var Muammer canım. Bizim hocamız yok herhalde Elvan Hoca.
Hoca tatilde.
Uydun mu hoca? Uydun mu? Hadi buyurun. Buyurun. Buyurun.
Şöyle yanaş.
Alma tenden canımı, aman Allah'ım aman, görmeden cananımı, aman Allah'ım aman.
Şu açayım delikanlı, şöyle bir açayım.
Alma tenden canımı, aman Allah'ım aman, görmeden cananımı, aman Allah'ım aman. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, hu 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 hu, illallah. Bir kez yüzün göreyim, haine yüz süreyim, Hilkatine ereyim. Aman Allah'ım aman. Bir kez yüzün göreyim, haine yüz süreyim, hilkatine ereyim. Aman Allah'ım aman. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, hu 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 hu, illallah hu.
Bir daha ağlamam. Ağladığımda bunu ağlıyor bak. Ağlama.
Torunun yanına çağıracağım. Halil Çakmak torunun yanına bak, sünnet olan torunu sen istiyormuş. Gel gel bak torununu bir gör hadi. Buyur hocam.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Lan oğlum şuraya çık açılın lan. Hadi şuraya açılın açık bak. Hadi burada bir şey yok.
Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder.
Yakmayacak mı ya?
Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.